Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Haylou'nun yeni akıllı saati GST modelini inceleyeceğiz. Normalde GTS falan olur, işte Amazfit'te böyle, Zeblaze'de böyle, birçok markada GTS şeklinde olur ama Haylou'da GST veya GST olarak tanıttı bu saati. Saat ülkemizde de oldukça yeni. Zaten sanırım ilk inceleyen de benim, sizler için satın alıp incelemek istedim. Bu esnada 5 saniyenizi ayırıp abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yine video işinize yarar, hoşunuza giderse yine destek amaçlı da videoyu beğenirseniz gerçekten sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Saatin şu anki Türkiye fiyatı 470 TL, 460 TL bandında. Açıkçası düşeceğini sanmıyorum. Düşerse bile 400'ün altı çok zor. Yani 400'e, 420'ye falan gelebilir. Ama 400'ün altında bu saati beklemek biraz zor. Giriş seviyesi bilekliklerin bile 350 TL'den başladığı bu dönemde bir akıllı saat için ülkemiz şartlarında bu döviz kurunda ele alırsak 450 TL bu akıllı saat için açıkçası çok da pahalı değil. Bunu en başta belirtmem gerekiyor. Tabii bu fiyatlara ne alınabilir, alternatif markalarda neler var onu konuşacağız elbette, değerlendireceğiz ve totalde kararımızı vereceğiz. Bu fiyata alınır mı alınmaz mı onu da konuşacağız. Şimdi ben saati zaten kutudan çıkarıp kullanmıştım. Bir haftaya yakın kullanıyorum. Edindiğim tecrübeleri, deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Henüz çok yeni bir saat olduğu için elbette ki almak isteyenler olacaktır. Bu videoda satın almak isteyen arkadaşlara bir rehber niteliğinde olabilir. Hemen kutumuzun tasarımından başlayıp fazla uzatmadan teknik özelliklerden, daha sonra deneyimlerimden devam edeceğim. Üst tarafta Haylou logosunu görüyoruz. GST model ismi ise renk geçişleri olan bir fontla yazılmış. Ürün ambalajına da hoş bir hava kattığını söyleyebilirim. Burada da ürün görselini görüyoruz. Yine alt tarafta da model ismini görmekteyiz. Yan taraflar şöyle. Burada 12 spor modundan bahsedilmiş. Diğer tarafta ise kan oksijen satürasyonundan bahsedilmiş. Bu fiyat için gerçekten güzel bir özellik. Buraya da değineceğiz. Arka tarafa geçtiğimizde ise bir takım teknik detaylar görüyoruz.
Kalp izleme monitörü, yine 12 spor modu, kan oksijen satürasyonu, uyku analizi, IP68 ve 7 günlük pil süresi. Pil süresi de gerçekten önemli. Oraya da değineceğiz. Hemen kutumuzu açmak istiyorum arkadaşlar ama biraz zor açılıyor. Şuradan itmeniz gerekiyor ama epey sıkışmış. Şöyle hatta şunu şuraya koyalım. Sunum da fena değil. Haylou tarafında özellikle kulaklıklarda bulunan sunum tarzıyla aynı. Şöyle saatimizi bir kenara koyalım. Zaten kutu içeriği çok zengin değil. Bir akıllı saatte olması gerekenler neyse onlar bulunuyor. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var. Hemen bunu bir tarafa bırakalım. Ve bir şarj kablomuz var. Bunun dışında herhangi bir şey kutudan çıkmıyor. Bunları bir tarafa bırakıp hemen şöyle kablomuzu göstermek istiyorum. Evet, zaten bir ucu USB girişli, diğer ucu ise mıknatıslarla çevrili pinlere sahip. Şöyle gösterelim hatta. Oldukça sağlam tutuyor diyebiliriz. Şöyle hemen kablomuzu da bir tarafa bırakıp saatimize geçelim. Şu etiketi tekrar koydum ama ben tabi kullanmıştım. Şöyle hemen geri gidelim. Normalde kilit ekranlarına kendi fotoğrafımı koymayı çok sevmem ama burada ekran gövde oranını çok rahat görün diye bu şekilde kendi fotoğrafımı koydum. En azından şuradaki çenenin kalınlığını görebilirsiniz. Arkadaşlar ekran inanılmaz büyük. LS01 ve 02'ye göre ekran gerçekten ciddi anlamda büyümüş. Zaten teknik özelliklerle de bunu size anlatacağım. Şimdi teknik özellik ve deneyimlerime geçmeden önce tasarımdan hemen kısaca bahsedeyim. Metal bir çerçeve ile gelmesi beni oldukça şaşırttı arkadaşlar. LS01'de çerçeveler biliyorsunuz ki plastikti. 02'yi hatırlamıyorum ama sanırım o da plastikti. Burada metal bir çerçevenin tercih edilmesi gerçekten son derece güzel. Kalite hissiyatı anlamında da bir mesafe kat edildiğini belirtmeliyim. Arka tarafta yine sensörlerimiz bulunuyor. Hemen üst tarafta da 2 adet pinimiz bulunuyor şarj olmasını sağlayan. Arka kapağımız da yine mat bir plastikten oluşuyor. Kordonların kalitesine gelecek olursak ben kordon kalitesine bayıldım. Çok soft, çok yumuşak, gayet kaliteli bir malzemeden üretildiğini söyleyebilirim. Hemen şunu da çıkaralım. Standart zaten Universal dediğimiz sistem ile geliyor. İstediğiniz kordonu da takabilirsiniz. Şöyle tekrar, evet, yerine basit bir şekilde takabiliyorsunuz. Buradaki Haylou detayını da sizlere göstermek istiyorum. Bunun dışında saatin tasarımı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ekran Gerçekten büyüdü. LS02'ye 01'e göre ciddi bir büyüme söz konusu. Yani kolunuzda gerçekten artık büyük duruyor. Yine alınan bir radikal karar ile bu tuş artık yuvarlak. Böyle olması çok daha keyifli. Hem basma hissiyatı da diğer modellere göre çok daha başarılı. Tabi burada bir rol özelliği bulunmuyor. Yani bunu çevirdiğinizde evet dönüyor ama herhangi bir işlevi bulunmuyor. Tabi bu fiyat aralığında böyle bir donanım beklemek de biraz uçuk kaçardı. Cihazın teknik özelliklerine gelecek olursak 42 gramlık bir ağırlığımız var. Kullandığım süre boyunca hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Tabi uyurken açıkçası biraz ebatlarından, yani daha önce Huawei Watch Fit kullanıyordum. Huawei Watch Fit'te yatarken çok rahatsız olmuyordum ama açıkçası bu saat uyurken biraz rahatsız etti diyebilirim. SPO2 ölçme özelliği bulunuyor. Bu sınıf için gerçekten güzel bir özellik. Kan oksijen satürasyonun ölçmesi gayet başarılı. Kalp atış hızı izleme bulunuyor. IP68 sertifikasıyla suya ve toza karşı dayanıklı. Uyku takibi yapabiliyor. Uygulama desteği var. Oraya da geleceğiz birazdan. Nefes egzersizleri bulunuyor arkadaşlar. Bu testi de sizlerle paylaşacağım. Bluetooth 5.1 ile geliyor. Gayet güncel. 22 mm'lik standart bir kordon genişliğine sahip. Kordon değiştirme konusunda da sıkıntı yaşamayacaksınız. Yine birçok akıllı bileklikte olan hareketsizlik uyarıları da bulunuyor. Yani 1 saat 2 saat aynı yerde kalırsanız biraz ayağa kalkın, hareket edin veya su için gibi akıllı uyarıları da alıyorsunuz. Ana ekrana fotoğraf vesaire ekleyebiliyorsunuz. Tabi bunları uygulama arayüzünden yapıyorsunuz. Saatten bu tarz özellikleri ayarlayamıyorsunuz. Mesela alarmın buradan saatten ayarlanmaması beni epey üzmüştü açıkçası. Yani alarmı ayarlayabiliyorsunuz ama telefonunuzdan, uygulamanızdan ayarlamanız gerekiyor. Sanmıyorum ama belki ilerleyen güncellemelerde bu tarz özellikler de saate eklenir. Evet, şimdi ekrandan bahsedecek olursak açıkçası LS01 ve LS02'den en farklı, en belirgin özelliği ise ekran boyutundaki artış oldu. 1.69 inç büyüklüğünde bir ekranımız var. Daha önce bu ekranımız 1.4 inçte oldukça küçüktü. Burada ekran boyutu artık yeterli, ideal seviyede diyebilirim. Sadece şu çene kısmı beni biraz rahatsız etti. Ortalanmış olsaydı veyahut da bu kısımda biraz ekran olsaydı daha güzel olurdu diyebilirim. Ama bu şekilde de bence yine kabul edilebilir. Gayet güzel. Ekranımız TFT LCD arkadaşlar. Tıpkı bir önceki nesil modellerde olduğu gibi onlarda da TFT bir ekran bulunuyordu. Açıkçası bu modelde AMOLED bir ekran görebilirdik. Daha iyi olabilirdi ama yine fiyatını düşündüğümüz vakit TFT'de kabul edilebilir. Çözünürlük tarafında ekran büyüdüğü için bir gerileme bulunuyor. 240 x 280'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor. LS02 modelinde 320'ye 321 çözünürlük bulunurken bu modelde ekran biraz büyüdüğü için çözünürlükten de feragat ediyoruz. Şöyle Daha yakından da gösterelim. Bunun dışında ekran kullanırken keyif verdi. Herhangi bir problem yaşamadım. Keşke şöyle olsaydı böyle olsaydı demedim. Gün ışığındaki parlaklığında gayet güzel, gayet başarılı buldum. Ekranla ilgili belirttiğim gibi herhangi bir kötü deneyimim olmadı. Şimdi pil kısmına da gelip daha sonra deneyimlerimden bahsetmek istiyorum ve arayüzde kısaca gezineceğiz arkadaşlar. Şimdi pil kısmına geldiğimiz vakit Haylou'nun vaat ettiği süre yoğun kullanımda 7 gün arkadaşlar. Yani böyle saati gerçekten yoracaksınız. Temel kullanım için ise Haylou'nun vaat ettiği süre 20 gün arkadaşlar. Temel kullanımdan kastımız ise saati klasik bir saatmiş gibi kullanmak. İşte sadece adım sayması veya gün içerisinde saate bakmanız gibi, kalp atış monitörünün aktif olması, sürekli nabız ölçmesi, kan oksijen satürasyonunun aktif olması, işte sürekli kolunuzda uyku takibi yapması, bunlar temel özelliklerin dışında kalıyor ve pil süresinde olumsuz olarak etkileyecektir. Yani bunlar eğer olursa 7 gün, bunlar eğer olmazsa 20 günlük bir pil vaat etmişti Haylou. Benim kullanım senaryoma göre de Haylou'nun verileri açıkçası doğru. Hatta pil yüzdesini gösterelim. Evet, %67'lik bir pilimiz bulunuyor. Ben bu saati neredeyse bir haftadır kullanıyorum. Sanırım bugün 6. gün. Evet, çok yoğun kullanmadım ama bir iki gün işte uyku takibi yaptı, nabız ölçtü, kan oksijen satürasyonuna baktı. Bunun dışında neredeyse bir gün içerisinde 20.000 adımı aşkın yürüdüm. Temel özellik sayılmayabilecek birçok fonksiyonu kullandım. Sadece antrenmanları kullanmadım. Bu aralar bisiklet kullanmaya vaktim olmadı. Eğer olsaydı bisiklet modunda da bir test etmek isterdim. Ama bunlara rağmen 5-6 günün sonunda %67'lik bir pilin kalması bence mükemmel bir olay. Yani pil yoğun kullanımda bile rahatlıkla 9-10 günü görür diyebilirim. Pil konusunda herhangi bir endişeniz olmasın. Gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Şimdi hem arayüzde gezinelim hem de o sırada deneyimlerimden bahsedeyim sizlere. Şöyle bir ekranımız bulunuyor dedik. Ekran gayet keyifli, gayet kullanışlı. Herhangi bir problem yok. Şöyle sağa kaydırdığımızda bugün işte 18 adım atmışız. Alt tarafta kaç kilometre yürüdüğünüzü görebiliyorsunuz. Yine bir altında ise gün içerisinde kaç kalori yaktığınızı görüntüleyebilmeniz mümkün. Bu arada veriler İngilizce arkadaşlar. Şu an için cihaza bir Türkçe dil desteği yok. İlerleyen dönemlerde Türkçe dil desteği gelebilir. Saat şu an takdir edersiniz ki yeni. LS05 modelinde de ilk etapta İngilizce dil yoktu ama daha sonra geldi. Şöyle bir kez daha kaydırdığınızda nabız ölçme menüsüne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada anlık olarak takip ediyor. Yani otomatik olarak yapıyor bu analizi. Hatta şöyle gösterelim. Şu anda mesela nabız ölçüyor. Ama şöyle bir olay var. Eğer bunu pil performansı için otomatik yapmasını istemiyorsanız uygulama üzerinden manuel şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an bir bileğe takılı olmadığı için nabız ölçmüyor. Şöyle Ölçtüğünü görebiliyorsunuz. Bu konuda da akıllı olması güzel. Mesela Mi Band 5 bileğe takılı olmadığı halde nabız ölçüyordu. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Bir kez daha kaydırdığımızda ise kalp oksijen satürasyonunu görüyoruz. Şöyle bileğimize hemen takalım. Yani kordonu inanılmaz rahat arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim hemen. Evet, kan oksijen oranımız %98. Bir altında da yine nabzı da ölçüyor. 90'lıkta bir kalp ritmimiz bulunuyor. Şöyle hatta saatimizi tekrar çıkaralım. Evet, şimdi diğer tarafa geçelim hemen. Buradan çıkalım. Bu arada bu tuşa her bastığınızda bir adım geriye gidebiliyorsunuz. Şöyle burada uyku takibinizi yapabiliyorsunuz. Derin uyku ve hafif uykuyu da görmeniz mümkün. Sanırım uygulamada daha detaylı analizleri de görebilmeniz mümkün. Hava durumunu görüyoruz. Burada Perşembe, Cuma ve Cumartesi'ye ait de verileri görmek mümkün. Yine kaydırdığımızda nefes egzersizleri bulunuyor. Şöyle basalım hemen. İşte lütfen rahatlayın diyor. Burada işte nefes almanızı istiyor. Burundan önce nefes alıyorsunuz. Daha sonra da nefesi dışarıya veriyorsunuz. Bu egzersizin sonunda size herhangi bir şey söylemiyor. Sadece bu nefes alma verme egzersizini saat eşliğinde yapmış oluyorsunuz. İsterseniz 1 dakika ve 2 dakika şeklinde de özelleştirebiliyorsunuz. Yan tarafa geçtiğimizde ise bitiyor. Ana ekrana geliyoruz. Şöyle alt tarafa gelelim bu sefer. Burada da işte çeşitli özellikler bulunuyor. Burada istatistiklerimizi görebiliyoruz. Buradan hemen çıkalım. Yine kalp kısmına gelebiliyoruz. Buradan detaylı analizleri saat üzerinden görebiliyorsunuz. Buradan da hemen çıkalım. Burada yine kan oksijen satürasyonu bulunuyor. Spor modlarına gelelim hemen. İşte jogging, hızlı koşu, bisiklet, tırmanış, spinning, yoga, dış mekan koşusu, sanırım serbest antrenman, jimnastik, basketbol, futbol ve rowing antrenmanında bulunuyor. Buradan da çıkalım. Burada yine hava durumunu görüyoruz. Uykuyu görüyoruz. Bildirimleri görüyoruz. Bildirimlerinize buradan da erişmeniz mümkün. Bildirim demişken saat açıkçası bildirim ve arama kısmında çok verimli değil. Saat telefona bağlı olmasına rağmen bazen bildirim gelmiyor, gelmemezlik yaşanabiliyor. Tabi ilerleyen güncellemelerde düzeltileceğini umuyorum. Çünkü diğer modellerde hiçbir şekilde bildirim problemi yaşamadım. Bu arada eğer siz bu saati satın alırsanız arka planda çalıştırın Haylou uygulamasını ve tüm ayarlara da mutlaka izin verin. Bildirim tarafında problem yaşamamanız için. Burada yine müzik kontrol edebiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. Daha fazla kısmına gelelim. Kronometremiz bulunuyor. Geri sayımımız bulunuyor.
Yine buradan telefonu çaldırabiliyorsunuz. Buradan tekrar durdurabiliyorsunuz. Burada da yine nefes egzersizini görüyoruz zaten. En altta da yine ayarlar kısmını görüyoruz. Watch Face diyoruz. Buradan saat arayüzleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Tabi detaylı arayüzlere yine uygulama ekranından ulaşabilirsiniz. Buradan parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an ortaya almışım ama normalde bu şekilde kullanıyordum. 5 kademe şeklinde arttırabiliyorsunuz. En yüksek parlaklık seviyesi de gayet iyi. Burada hakkında kısmı var. Buradan da çıkalım. Burada da zaten cihazı kapatabiliyorsunuz. Resetleyebiliyorsunuz. Bildirim panelini de göstermek istiyorum hemen. Evet, burada da bildirim panelini görüyoruz. Yine buradan parlaklığı kontrol edebiliriz. Telefonumuzu çaldırabiliriz ve DND modu bulunuyor. Hemen yan tarafta da ayarlar sekmesine gidebilirsiniz. Şimdi saatin arayüzü bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi kendi tecrübelerime gelecek olursam bu saat alınır mı alınmaz mı? Daha iyi alternatifler var mı? Dostlarım, bundan birkaç ay öncesine kadar açıkçası bu fiyatlara daha iyi bir şeyler alabiliyordunuz. Ama şu an bir Huawei Band 6, Mi Band 6 450-500 TL fiyatlarında satılırken böyle bir akıllı saat ki bence daha güzel. Elbette eksik kaldığı yönler var ama artılarını da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ben kullandığım süre boyunca gerçekten büyük keyifle kullandım. Özellikle pil performansı beni inanılmaz mutlu etti. Yani daha önce kullandığım Android Wear saatler 1-2 gün şarjı giderken bu tarz saatlerinde pil verimliliği tarafındaki başarısını zaten herkes biliyor. 10 günlük bir pil deneyimi de, yoğun kullanımda pil deneyimi de gerçekten inanılmaz keyifli. Bence bu fiyatlara daha iyi bir alternatifiniz yok gibi. Ben gerçekten beğendim. 450 TL bandında alınabilecek bir saat olduğunu düşünüyorum. Yine saatle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından veya Instagram adresimden bana ulaşabilir, yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. Saatle ilgili söyleyebileceklerim bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.